Bir tanesini günün anısına Sayın Bakanımıza.
Benim.
Demokrasi yolu oluşturacağız ve bunu inşallah gelecek kuşaklarda. Genel kurul da hemen şu arka duvarın içi. Genel kurulda Başbakan Ofisi'nin olduğu mekanın tam orta yeri.
Ses gelmiyor.
Sağ tarafta hemen genel kurulumuz var. Malum genel kurul çalışmaya başladıktan sonra bombalandı. Aslında belki meclis daha önce gündemlerinde var mıydı yok muydu bilmiyorum ama asıl meclis burada çalışmaya başladı. Meclis başkanımız toplantı olmamasına rağmen olağanüstü bir şekilde meclisi açtı ve Ankara'da bulunan tüm milletvekilleri o gece meclise geldiler. Meclisi burada çalıştırmaya başlayıp basın aracılığıyla da halka güven verilince akabinde meclis çalışmaya başladıktan sonra burası bombalandı. Bir bomba buraya düştü gördüğünüz şekilde. Yine bahçede yaklaşık bir buçuk metre çukur açan ikinci bir bomba düştü. O da halkla ilişkiler binasının bütün duvarlarını, camlarını yerle bir etti adeta. Şimdi burayla o bahçeye atılan bomba arasında bir demokrasi yolu oluşturmayı düşünüyoruz. Burayı tamamen müzeye dönüştürüyoruz. Bir bilim heyeti halen çalışmasını sürdürüyor. Ve buraya gelecek kuşaklara aktaracağız. Çünkü bu meclis Kurtuluş Savaşı'nda dahi bombalanmamıştı. İşgal kuvvetleri tarafından dahi maalesef bu meclise bomba atılmamışken ama kendi asker kıyafeti giymiş alçaklar tarafından maalesef atılan bomba neticesinde meclis bu hale aldı. Dolayısıyla milli iradenin devamı, egemenliğin kayıtsız şartsız mecliste, mecliste olduğunu, millete olduğunu dikkate alarak bunu bütün gelecek kuşaklara aktarmayı planlıyoruz ve bunu bir demokrasi müzesine dönüştüreceğiz inşallah. Evet, teşekkür ediyoruz.
Bu taraftan da. Bu taraftan. Bu taraftan.